Merhaba arkadaşlar, emekli olamayanlara çeşitli programlarla iki bin yüz otuz beş liraya kadar ödeme yapılabiliyor arkadaşlar. Sosyal güvencesi olmayan veya alma imkanı bulunmayan altmış beş yaş üstü vatandaşlara devlet yaşlılık maaş veriyor. Bu maaş sayesinde yaşlılar devletten iki bin yüz otuz beş T L'ye kadar yardım alabiliyorlar arkadaşlar. altmış beş yaş aylığı yaşlıların yoksulluğa düşmeden temel ihtiyaçlarını karşılayabilmesi adına bağlanan aylık. iki bin yirmi iki sayılı kanun uyarınca Sosyal Güvenlik Kurumu herhangi bir gelir veya aylık alamayan ve bir işle çalışmayan altmış beş yaşını doldurmuş Türk vatandaşlarına aylık bağlayabiliyor. Son olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın da belirttiği gibi altmış beş yaş aylığı üç ayda bir veriliyordu. Ayda bire düşürüldü arkadaşlar. Büyük bir de bir zam yapılmıştı. Detaylara değinelim. altmış beş yaş üstü emekli olamayan vatandaşlar ne gibi ödemeler alabiliyorlar? Arkadaşlar yaklaşık altı yüz bin kişi bu yardımlar sayesinde temel ihtiyaçlarını kimseye muhtaç olmadan karşılayabiliyorlar. Ama bu aylığı alabilmek için bazı koşullar bulunuyor. Başvuru için ikamet adreslerinin bağlı olduğu kaymakamlıklar üzerinden siz de altmış beş yaş aylığı almaya hak kazanabilirsiniz. Başvuru sahipleri üzerinde T C kimlik numarası yazılı olan kimlik kartlarıyla kaymakamlıklara bağlı sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına müracaat edebilirler. altmış beş yaş aylığına dair ödeme yapılacak miktar her sene belirlenen asgari ücret üzerinden hesaplanıyor. iki bin on dokuz yılında aylık altı yüz otuz yedi lira olarak verilen altmış beş yaş aylığı iki bin yirmi yılındaki enflasyon oranlarında zamlanmıştır. Buna göre iki bin yirmi yıl içinde altmış beş yaş aylığı altı yüz yetmiş üç liraya yükseldi arkadaşlar. Videomuzun başında da belirttiğimiz gibi iki bin yüz otuz beş T L destek miktarına evde bakım desteği de ekleniyor. yüzde elli ve üzerinde engele sahip olan yaşlı vatandaşlar için evde bakım desteği kapsamında aylık bin dört yüz altmış T L ödeme yapılıyor arkadaşlar. Hane içinde yaşayan kişi başına düşen gelirin bin dört yüz iki T L'den az olması durumunda evde bakım desteği vasilere de ödenebiliyor. Biliyorsunuz yaşlılık aylığı altı yüz yetmiş lira olduğu için bin dört yüz iki liradan düşük. Bu yüzden evde bakım desteği de alabiliyorlar. Umuyoruz güzel bir emekli maaşınız olur da altmış beş yaş aylığı almak için uğraşmazsınız. Umuyoruz emekli maaşınız sizin yaşamanıza yeter arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.